İşte kaç. Aha!
Vur!
Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar, ben Batuhan.
Ben Erdal.
Bugün sizlerle beraber, Kerim'le beraber bugün Bugün Inferis Dead Below oynayacağız arkadaşlar.
Evet.
Oyun yeni bir e, psikolojik korku oyunu ve oyunun kralını getirdim. Oynayıcının kralı Gamers.
Ben gamer falan değilim. Ne öyle gamer? Oyun oynuyoruz işte amına.
Bildiğiniz
James Mirt. <laughs> Türkçe.
Gamers Türkçeyi seç baba.
Ben İngilizce konuşuyorum. İngilizceye bastım.
Ee, Türk yapım bu arada arkadaşlar. Ee, emeğe geçen buradan herkese teşekkür ederiz.
Şunu al. Teşekkür ederim. Sağ ol. Allah razı olsun. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Kanala abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım lütfen. Hocam.
Tamam, onu oraya koyduğun an ortada olay geliyor.
Şöyle iyi mi? Dur.
Şuraya koyuyoruz.
Dur bir dakika. İlk önce emeğe geçenlere bir bakalım kel. Vehbi Can Girit'le Sakir Girit'e, Yiğit Girit'le Miraç Girit'e teşekkür ederiz. Şuradan hocam ayarlar diyelim.
Ah.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Sesi iyi mi, biraz kısak mı?
İyi iyi. seksen iyi.
Psikolojik korku oyunu gel.
Ben hep kamerayı orada sanıyorum ha. Meğersem buradaymış. Baba.
<laughs> Dur lan dur. Mouse ters oğlum lan. Tamam.
Bakayım.
Tamam. Çok mu oynuyor bir bak.
He dayı.
Tamam. F şeye bas, S C'ye bas.
Ne oluyor oğlum? Bas bas.
Birileri var orada.
<laughs> Ne alaka abi? Hadi.
<laughs> Ne oluyor oğlum? Bir dur. <laughs> Hah. İyi mi mouse?
İdare eder ya.
Anahtar nerede? F tuşuna bas diyor. Tamam.
Bastım.
Aferin lan ki. Bu normal iblise miblise de benzemez ha. Belki saklanma maklanma olur. Dikkat et yani.
E işte. Bu oyunu niye bana önerdiniz ki? He, sağ mı sol mu düz mü? Bu her zaman bildiği yoldan gider. Hehe. Ses yükseliyor bak.
Aha. Vallahi ses yükseldi ha.
Arkamızdan biri kovalasa ne yiyeceksin, ne yapacağız?
Kaçamam ki.
Hmm. Bu ne? Atlet lan.
Ha baba durma hadi la.
Ne oldu? Çöktü ana.
Yemin et.
<laughs> Bilmiyorum vallahi.
Lan bırak. Çöktü. <laughs> Allah kaldı. Oğlum. Batu koşamam ki.
<laughs> Nasıl hocam?
Batu.
<laughs> Ona git lan. Oyun öyleymiş moruk. Orada bir üç beş saniye kalıyor. Yeraltı yaratığı falan mı bunlar acaba?
Bilmiyorum.
Niye sessiz konuşuyorsun oğlum? Rahatsız.
Sesimize gelirler baba. Nerede?
Buraya mı saklandınız lan?
Eee.
Bu ne? Oo, zin amına koy, zincir kırma.
Oo. Amına kodumun çocuğu, bir tane alayım şunu da öyle.
<laughs>
Öyle bir tane vur.
Civata kesici ekipmanı eklendi. Yürü. Civataları keseceğiz.
Bir tane alaydık da öyle korkutaydık.
<laughs>
Nereye kıracağım ne?
Daha aynı sağ taraf vardı ya ora. Sağa dön. Ha bura.
Tek de kırar baba. Ama basınca parmaklarım uyuşuyor. Aaaa!
Asi style.
Rey Mysterio. İyi iyi.
O mavi kapının anahtarı işte.
Eee korkmazsa.
Korkutmaz.
Ananı sikeyim seni. Al. Doğru gördüm o zaman.
Lamba gitti. Lamba gitti o zaman.
Ben kaçamam ki biri geldi mi? Korkmazsa.
Sağa bas. Arkadan biri geliyor.
Batu.
Aç gayrı.
Açmıyor.
Niye açmıyor?
İşte. Aç.
Zıplama yok. Aa amına.
Korkmazsa.
Zıplama yok. Aa amına.
E, ışık gitti, ışık gitti. Işık gitti, dur ışık gitti.
<laughs> Oradan geldin.
Oğlum yanlış yanlış gidiyor.
<coughs> Duman vallahi.
Amına kodumun çocuklar. Küfür etmek istemiyorum lütfen. Batu.
Hı?
O, o tarafa gitti. Sen de öbür tarafa mı gitsen acaba? Onu mu takip edeceksin?
Hmm. O bir işaret.
Hadi bak.
Nerede?
Bilmiyorum. Oha. Bak bak bir şey var mı buralarda?
Var var yarrak. Ben buradan gideceğim.
Bizim olayımız buradan çıkmak arkadaşlar.
Biz bok çıkarız.
Aha turnapek. Yanlış yer diyor. Tekrar dön diyor.
Yo yo tamam.
Steam'den bildirim geldi. Bu arada siz de açıklama açıklamadaki linkten indirebilirsiniz arkadaşlar.
E burada yanlış yol o zaman.
He?
Burada yanlış yol.
Aa, gördün mü?
Batu.
Gördün mü?
Batu orada duruyor.
Hani lan gitti lan.
Vallahi orada. Fener hiç vermeyeydiniz oğlum. Baba doğru yeri bulur. Şşş.
Oo, el bombası mı lan bunlar? Bura bizim ev lan herhalde. Biz burada yaşayacağız herhalde. Oo, çekiç var. Çekiç envantere eklendi. Öbür masada da bir şey var.
Biliyorum. Şurada bir şey var mı oraya bakacağım.
Yok. Bu ne? R. Benim adım George. Bu sözlerin birini okuyacağından bile emin değilim ama konuşmak zorundayım. Bu hikayeyi anlatacak kadar hayatta kalıp kalamayacağıma dahi bilmiyorum. Buranın bir parçası olmaktan utanç duyuyorum. Burada akıl almaz deneyler yapıyorlar. Ölüleri hayata döndürmeye çalışıyorlar ama hiçbir şey eskisi gibi dönmüyor. Eskisi gibi dönmüyor. E, ne? Her diriltilen benim birer mutant olarak geri geliyor ve diriltilemeyenler huzursuz ruhlar gibi burada oyalanıp duruyor.
Her diriltilen.
Bu delilik sona ermeli. Tanrıcı, tanrıcılık oynamayı bırakın. Tek umudum bir gün birilerinin sesimi duyması. Duydu kelim duydu.
Bok yedik.
Gördün mü? Olay oymuş. Deney. Deneymiş hocam. Bunlar kanalizasyon. Aha, aha güzel.
Batu?
Ne oldu?
Oğlum kalp atıyor Batu.
Bizi biri kovalıyor o zaman.
Ben nereye gideyim?
Biz oradan geldik.
Orospu şu. Şuradan gittim yanlış mı dedi.
He, geri döneceksin o zaman. Ya buradan gitmedik mi oğlum zaten? Yok.
Tamam karışma patronun işine. Oğlum bak korkutma.
Ha, çekiç bu işe yarayacak. Oradan birileri gelebilir ha.
Kır o zaman onu.
Ses çıkıyor ama. Gelirlerse ne olacak?
Mal işte.
Oha. Ah. Anahtar istiyor büyük ihtimal bu da. Açılmıyor mu? Sağa sol yap. Yok. Büyük ihtimal açılmayacak. Anahtar isteyecek. Doğru mu hocam? Bura, bura anahtara gidiyor o zaman. <clears throat>
Abi tekne niye açmıyor bu?
Bas bakayım, iki kere bas. <laughs> Anahtarı taktık mı? Ha?
Aman abi.
Aha. Ne oldu ki lan? Merdiven altına bak, bir şey vardır belki. Yok. Yok yok. Bir şey yokmuş. Oo.
Kapat kapat.
Oğlum belki buradalar.
Olsun.
Bu ses ne lan öyle? Fener niye kapadın mı? Dosyalar, mosyalar. Ha şuradan gideceğim.
Eşhedü en la ilahe illallah. Ağzınızı. Batu Batu Batu! Oğlum biri geliyor lan. Oğlum biri var ha.
Bence kaç usta. Bu dirilecek o zaman. Kalp atıyor.
Ananı sikeyim seni.
Fazla da. Aha.
Biz neredeyiz oğlum? Batu. Geri kaç. Gideyim mi?
Bu oradan mı geliyor, oradan mı geliyor işte. Şu hortlarsa. Bence oradan gideceksin zaten de.
Merdiven altına bakamadım korkudan.
<laughs> Bak hadi oraya da bak. Merdiven altı diye bir şey yok.
Batu nasıl yapacak şimdi? Ses yükseliyor ha bak.
Yukarı. He. Yavaş hareket edeceksin. Biri kovalarsa kaçacaksın.
Ben kaçamam ki.
Kaçan kaçan. Oo. İskelete gel. Aa orada biri var.
Batu, Batu. Batu.
<laughs> Ne oğlum lan? Gelmiyor herhalde. Şurada bir şey var.
Aha. Bak, ha.
Batu.
Camı niye kırıyor?
Ananı sikeyim ya.
Sandalye. Aha.
Dur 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 bir dakika dur.
R'ye bas. Ha. Deneyimlerimiz hiç de <laughs> umut verici değildi.
Amına kodumun çocuklar.
Neredeyse hepsi ağır komplikasyonlar sonuçlandı. Çoğu tam bir felakete dönüştü. Yeniden, yeniden canlandırmaya çalıştığımız bedenler saldırgan, iğrenç insanlar, insana dair her şeyden çok uzaktı. İşlerinde biri, biri bir personelimize saldırdı, ölümüne yol açtı. <clears throat> Daha da kötüsü başarısız deneklerin bazı cesetleri ortadan kayboldu. Kalan pers personellerin bir kısmı onları hastaneye koridorlarında dolaşırken gördüğü iddia ediyor. Bir bilim insanı olarak <laughs> böyle şeyler için inanmazdım. Dur oğlum ama gördüklerimizden sonra Telefonu çalıyor, sen şuna bak.
Ötesinde bir varlığın ve gücün yeteneği inkar edemem. Açıklayamaz. Dehşet verici panoramalar gözlerimizin önünde yaşanıyor. Tek umudum çalış çalışmalarımızın hayal ettiğimizden daha çok daha kötü bir şey serbest bırakmış olmasıdır. Ne diyorum amına kodum.
Lucas Cartier doktormuş usta bu. R'ye basacağım. Tamam yürü.
Ölüye ölüye bakamam ha.
Ölüye ölüye bakma da. Bir şeyler arayacak büyük ihtimal biz burada.
Şşt.
Hop orada da bir not. Yeniden canlandırma protokolü sekizinci aşamasında denekler temel motor işlemleri başarıyla geri kazandı. Ancak nükleer aktivite beklenen bilinç düzeyine hiçbir zaman ulaşmadı. Prefnon, ne? Prefrontal korteksin yeniden yapılandırması önemli başarısızlıklardı. Boş bir kabuk yarattı.
Okuyun ya geri kalanını ya.
Tamam geç. Sinirlenme erkek. Bura deney yeri herhalde. Aha! Buna kodu çocuğu.
Amına kodumun çocuğu. Gitti gitti gitti. Baltayı versene.
Satır o balta değil. Bize bakarak gitti ha.
Al amına.
Aha orada. Oğlum dolaşıyor o.
Al en fazla beni öldürür. Ha, ha.
Ha. Ha bura açıkmış. Steel What? Steel What? İskeleti bulduk. Onun da bildirimi geldi Steam'de. Bak bakayım üstünde bir şey mi var? Bağdaş kurarak ölmüş.
Beynini sikerim beynini.
Tamam başka bir şey yok, çık. Öbür yerlere bak.
Bir tane bura kaldı.
Oo iki yer var. Buraya gir bence.
Buraya girdi. Bak orada yatıyor. Ben girmem ki.
Gir oğlum, belki oradadır anahtar.
C E. Yok anahtarı.
Ah.
Ben girmeyeyim dedim ya. Açtı üstünü.
Çarpıldı. Ne oluyor? Aha. Balyoz. Balyoz ekipmanı eklendi. Balyozla kırabilirik orayı. Büyük ihtimal. Kilitli olan vardı ya.
Hmm.
Buraya gideceksin ha şura. Anahtar istiyor zaman. Balyozla başka bir şey olacak o zaman.
Ha, burayı kıracağız balyozla. Bir tane oluyor lan.
Geldiler.
Hmm, fark ettim geldiler.
<laughs> Hiç ses çıkartmıyor, Allah var oyun.
Hiç bizim kimse burada olduğumuzu bilmiyor. Aa, anahtar büyük ihtimal orada.
E, anahtarı kolayca vermezler dayı, ben sana diyeyim.
Aha. Duvarı da kırdım diyor. Ben bir şey söyleyeyim mi? Dönmeden mi? Siktir kaç. Aha!
Dur!
Aha.
Bura açık değildi ki. Bak.
Anahtar buranın usta. <laughs> Bak oyun.
Amına koyacağım ya. Aç şu kapıyı erkenden.
Bu ne? Testere. Taşlama makinesi. Oo, biri burada ölmüş vallahi suyun içinde. Şeye, kilide gideceksin herhalde. Onu öyle mi kesecek? Ne alaka oğlum? Ses çıkarır o.
Çok kötü bağırıyorlar ya.
Balyozla vallahi kırardık onu. Tek atardık.
Ee, mal lan bunlar.
Zınk. Ha. Oyun biraz daha heyecanlansın diye yapmışlar ya büyük ihtimalle. Geç baba sağdan. Hop anahtar çıt.
Aldığımız an bir şey olacak.
Arkanda. Nereye? Bu anahtar nerenin?
Ben biliyorum.
Hadi bak. Vay, var ol lan kel.
Açtım bak. Şimdi açıldı.
<laughs>
Eee, ne oluyor?
Başka yeri yok oğlum. Bir tane kapı var karşında. Oğlum bu geri mağaraya geldik.
Siktir siktir siktir.
Koşmasaydın iyiydi.
Siktir siktir. Orada bir şey var. Kaçamam ki.
Amına.
Oğlum bir dakika dur dur. Ben nereye gidiyorum ben de bilmiyorum ki. Vallahi gidiyorum böyle. Aa.
Erdal küçük geliyor vallahi. Ona mı koşacağız, arkaya mı koşacağız?
Yolun anasını siktik.
<laughs> Yol yok ki. Aha.
Tek atarım.
Burayı okuyun arkadaşlar ya. Durdurun burada. Yatağına kaçtıktan sonra çaresi içine sığındı, karanlık bir mağara köşesinde yazıyorum. Kaçmış kardeş bu. Mağaranın oğlum hepsi ölmüş. Biz de mi öleceğiz? Ha, biz de kaçamayacağız o zaman. Sıçtık.
Portal oyun biter.
Aha. Takip edin, onu takip. Oğlum herkes ölmüş lan.
Kel biri geliyor, bakma.
Allah bakmam ki. Kaçar baba. Biz aynı yere geri geldik, dur. Ananı sikeyim, labirent yerine soktu beni.
Ora mı ki?
Bura nere oğlum? Aha çıkış yok. Ne olacak?
Geri döneceksin o zaman. Aha. Dur dur. Aha. Yedi yedi bizi yedi.
Açsana la. Ölmedi kaç lan.
Kaç. Kaç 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 kaç. Parçaladı ama ha bizi. Bizi yaraladı.
Ananızı sikeyim sizi. Çıkmaz yere sokuyorsunuz. Baba buldu.
<laughs> Baba buldu diyor. Fener açık. Bura boş.
Batu geliyor.
Aha.
Batu. Oğlum yine o kağıt ya.
Yok yok, bu başka kağıt.
Lan bassana oğlum.
Ben bilmiyorum ama bu yazmak zorunda.
Aynısı.
Tamam geç. Yok bu değil. Fener aç. Bu başkası. Bak bu ikiye katlanmış. Nereden gidiyor?
Sence?
Reis oyunu çözdü ya. Bura mı reis?
Hmm. Bir şey gelecek Batu'm. Bak bura koca.
Oha.
Bura la bura. Yok yok.
Aa geldiler.
Allah! Batu.
Koşmuyor mu lan?
Yok. Batu. Geri fake at. Geri fake at. Fake at. Lan koşsana.
C T R L'ye basana. Ayaktaymış lan. Yürü.
Koşmuyor.
Ha, koşmuyor.
Yaralandı o zaman.
Bu büyük ihtimal yaralandı.
Ananı sikeyim ya. Çok güzel. Geliyor bak. Siktir git, seni takip edeni sikeyim.
Bura mıydı?
Gidiyor mu öyle? Çok güzel. Kaldık.
Yok oğlum, onu takip et.
Tahtalı yer nereydi daha yeni ki? Hatta dedin ya lan buradan gittik dedin ya.
O gittiği yer herhalde.
O zaman şura. Aha.
Ha bak orada.
Ora bak. Tahtayı kıracak.
Hmm.
O da o da bizi sikecek izle.
Parçala bakayım reis.
Hayırdır da ilk baş orayı kırabilir miydim de bunu bulmamız lazım. Baba çözdü ya.
Baba çözer ya.
Ha yara yara tiz.
Bab
Şimdi tek atıyor. Silah verseler tek atar.
Baba yapıyor yine sporu. Eğileceksin usta.
Biliyorum usta.
Bu ne? Kuru kafa var. Köpek kafatası herhalde.
Dişlere bak, aynı benimki gibi abi. Ha? Korkmam ki. Ben ona doğru gidiyorum zaten.
Yok. O sağa gitti. Onu takip et bana.
Yok yok.
Bura kapalı zaten, gel. Onu takip edeceğim.
O insanlar hep öldürmüşler, kurutmuş orospu çocuğu. Bence bu kıza.
Nereden ayıktın?
Aykırı baba.
Bu ne? Biz nereye gidiyor oğlum? Git git bitmiyor lan.
Boş azıcık ama.
Aha.
Oğlum bunları biri çarpıyor.
Fener gidiyor. Gel, fener gidiyor. Bizlik bir şey değil oyundan. Oradan gideceğiz.
Seni bir sikerim.
Uf. Aha, duvarda bir şey mi yazıyor lan? Yok, o ne?
Boşa koymazlar normalde.
Amına koydu bu çocuğu.
Amına soktum çocuğu, yine aldılar bizi.
<laughs> Voo, iyi korktum bu sefer ha.
Nerede? Ya şu korkutmayı bırak ya.
Ha. Ne olmuş oğlum, ikiye bölmüş. Ha, bizi kesin ısırdı ha. Ben sana söyleyeyim ki. Bir de pençeli mençeli kesin ısırdı bizi.
Bir şey gördüm. İki tane bir şey var burada.
Eğer bunu okuyorsam muhtemelen çoktan öldüm ya. Daha ondan birine dönüştüm. Aha, çık. Biz de dönüşecek büyük ihtimalle, gel. Bu ne?
La bizi kim alabilir o? Mal bunu niye al?
Heykel envantere eklendi.
Aha daha yeni iki yer. Dedim ya boşa koymazlar bunu buraya diye.
He lan, aferin lan ke.
Neredeydi o işte?
Amına sokayım.
Ya siktir git orospu çocuğu. Korkutma iki dakikada oyunu çözdük. Amına kodum çıkışa gel. Gel. Sen de teke tek atışacı ya.
Şurada şurada sol sol sol. Oraya oraya geldik.
Bura.
Şurada ne?
Hızlı gitmeyeceğim ya. Zamanımız yok bence.
Aha. Ha, bura bura. Koy buraya. Hadi bakayım.
Dur lan ne oluyor?
Neye açılıyor? Oo, kapı açıldı. Yo, oo. Kapı açıldı vallahi.
Abi oyunu çözdük ya.
Oyunu tek de çözdün, helal olsun lan. Vallahi helal olsun ki.
Ne baba?
Ne oluyor? Koş diyor.
Boş. Nereye? Nereye salak? Nereye mal?
Öldük. Kafa atıyorsun herhalde. Hı.
Koş.
Oo!
Aha bak orada. Saklan ya da koş. Amına.
Batu.
Saklandık herhalde. Be careful. Bitti oyun. Aç aç. Aha.
Orospu çocuğu.
<laughs>
Orospu çocuğu. Yine yerimizi bulacaktın.
Yakaladı.
Yakalandı orospu çocuğu.
Yakaladı bizi.
Neredesin lan dedi. Ananı sikeyim.
Aha, tansiyon düştü. Dur. Nereden çıktık biz?
Şurada.
Tamam. Buradan gideceksin o zaman.
Lan burada çıkış mı var?
Yok yok, öbür taraf var ya. Çık. Buradan.
Şuraya diyor.
Sağdan döneceksin. Yok lan, sağa sağa. Ora ha.
Oğlum ışık var ama.
Ha, ışık var.
Bizi çıkartmayacaklar ki. Boşa. Atlarım ha. Ben biliyorum hiç.
Hmm. Sen. Aşağı attılar bizi kel.
İyiydi.
İyiydi vallahi. Oyun bitti mi?
İyiydi valla, oyun bitti.
Öldük mü bitti mi? İki, iki hafta sonra diyor. Ölmedik mi biz?
Bilmiyorum vallahi.
Ne oldu arkadaşlar? Lan ben anlamadım ki. Aa!
Oğlum biz canavar olduk.
Dönüştürdüler bizi. Ne feneri oğlum? Yürü bak. Vallahi canavar olduk. Şu arkana bak. Şuradan git bakayım.
Larry?
Harry diyor. Harry diye seslenen kim?
What the fuck is this?
Ne diyorsun orospu çocuğu? Ne lan?
Adam motherfucker küfür etti vallahi sana.
Ne oluyor?
Oo, çak lan, var ol kel. Bravo kel.
Alkışlamayın lan! Alkışlamayın! Lan alkışlamayın!
Vallahi bravo kel.
Altımıza sıçtık herhalde. Ne oluyor?
Vallahi bravo kel. Yemin ederim bravo kel. Kel, oyun hakkında ne düşünüyorsun?
Oyun çok güzel arkadaşlar.
Bence biraz daha uzun olabilirdi.
Aynen öyle. Biraz daha jump scare'leri iyi ileri atabilir ama güzel ileri de atmışları var.
Vallahi çok iyiydi.
Sevdim, güzel valla.
Devamı gelmesini isterseniz devamı yok zaten.
Başka oyunlar isterseniz söyleyebilirsiniz ama
Evet. Korku olacak. Silah olacak.
o silah olsun bir oyunda Allah için ya.
<laughs>
Hep kapı aç, testere bir bir şey yok.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Açmayı unutmayın. Allah'a emanet.
<laughs>
İyiyiz.